Eşim haftalık iş planlarını yapabileceği bir çalışma masası istedi. Ben de odaya uygun iki farklı tasarım düşündüm. Biri el yapımı ürünlerle, diğeri hazır. El yapımı olan için önceden gördüğüm ama ölçüleri olmayan masa var. Bu projede en önemli kısım ölçülendirme. Çıtaların ayrı ayrı uzunluklarını, tablanın kesilen yerlerini ve demirin her farklı çıtada içinden geçeceği boşlukları çok iyi hesaplayıp kesmem gerekti. Tutma yerini açtıktan sonra güzelce zımpara yapıp artık masanın montajına başladım. Sırayı şaşırmadan çıtaları ve tablayı menteşelerle birleştirdim. Masanın omurgası olan demiri geçirip hem çıtaların hem de demirin fazlalıklarını kestim. Son rötuşlardan sonra duvara rahat asabilmek için en baştaki çıtaların ufak kısımlarını menteşe ile askı aparatlarına bağladım. Duvarı deldikten sonra hemen orayı temizledim. Yeri temiz tutmak en az masa kadar önemli. Aparatlardan sonra duvara asması çok kolay oldu. Eşimin kullandığı eşyalar ve yine ellerimle yaptığım masa lambası ile dekorasyonu tamamladım. İlk tasarımı aklınızda tutun. Ben ikinciyi yapıyorum. Hazır aldığım masanın kurulumunu yaptıktan sonra ona uygun aydınlatma ve tablo ile ikinci dekorasyonu tamamladım. Şimdi sizlerden yardım istiyorum. Siz el yapımı masa ve lambayı mı yoksa hazır ürünleri mi tercih ederdiniz? Bana şans dileyin. Umarım eşim ikisinden birini beğenir. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler.